Reco. Yusuf. Reco nerede Reco? Çağır gelsin gel. Gel gel oğlum gel. Selamun aleyküm. Ne yapıyorsun Reco? Gel gel. Çık gel gel. Lan gel oğlum gel. Senin için ta bak nereden nereye geldiler gel. Kam bebeğim kam. Bu arabalar buradaysa bunlar da buradadır. Vay mum. Romantik dakikalar mı geçiriyorsunuz oğlum içeride? Ne yapıyorsunuz? Reco. Gel gel çık. Kanka farı yaksana sana zahmet. Gel. Hadi oğlum hadi ya. Geceliklerini mi çıkartıyorsun? Ne yapıyorsun? Yusuf. Hadi oğlum. Ayakkabılarını mı arıyorsun? Hadi oğlum hadi oğlum. Yok ya abi. Bunlar şey ya. Çok şey insanlar miskin. Recep bak arabanı alıp götürürüm hadi. Gel. Bizim köyün muhtarı gel tanış oğlum. Engin ta senin için ta küçük çekmeceden geldi. Gel böyle gel. Işığa doğru gel. Bir nur cemalini görek. Yüzünü gören cennetlik. Gel böyle gel. Ne yapıyorsun?
Abi yerleştim daha yeni geldim.
Bana değil oğlum, adama konuş. Adam senin için ta küçük çekmeceden geldi.
Eyvallah Allah'a şükür.
Gelsin, hoş geldin.
Yatıyor muydun?
Ya daha yeni geldim ben de.
Geldik Kadir abi görelim dedik. Sana da uğrayalım dedik.
Bak tanış, Kerem'le tanış. Bak bu insanlar senin için geldi. Biz de dedik geçerken seni görelim bari.
Eyvallah.
Selam verelim dedik.
Tamam.
Nasıl iyi? Halin nasıl? İyi mi?
Kanka o videoları geç.
Aynen.
Bir sokak çocuğuna ne sorman gerekiyorsa sor. Hani bugüne kadar mesela Recep'i de tanıyorsun zaten.
Aynen.
Mesela bugüne kadar içinde olan mesela ona sorman gereken, merak ettiğin şeyleri A'dan Z'ye sor. Ben merak ediyorum. Nasıl bir şey soracaksın?
Vallahi kamerada da iyi değilim ama.
<laughs> Olsun kanka. Farazi kamera yok.
Ya vallahi abi şimdi biliyoruz şimdi hani arkadaşlar hani sokakta hayat zor yani abi, anladın mı? Sokakta öyle yaşamak. Bunu yaşaman lazım bilmen için.
Hı hı.
Her illaki ama vallahi sokak yaşamını sormak istiyorum abi, hani nasıl?
Ona sor kanka.
Anladın mı abi?
Kamera yokmuş gibi sohbet et.
Hani
Eyvallah, sen ne yapıyorsun?
sokakta ne gibi zorluklar yaşıyorsun?
Sokakta her türlü zorluk var yani. Evet. Ama alıştım mı da hiç yani boş.
Belli bir zaman sonra artık insan alışıyor değil mi?
Sen kankam.
Ama her insanın yaşadığı yani hayatta bir yerde kırılma anı oluyor. O kırılma anı ne zaman yaşandı? İşte o çöküş bir yerde başladı. O çöküş ne zamandı? Hangi olayda?
Senin kırılma anın ve senin çöküş evren ne zaman?
Yani sene 2000, 2016.
Biraz yüksek sesle bebeğim.
2016'da.
Nerede?
Şu İstanbul'da.
İstanbul'un neresinde?
Esenler.
Oğlum taksit taksit mi konuşan adam?
Esenler, Esenler.
<laughs> Ulan Recep var ya. Sen de Engin.
Valla kaç senedir peki abi bu hayatı bu şekilde yaşıyorsun sokakta?
25 sene oldu ya.
25.
Vay be.
Uzun ya. 25 sene çok uzun. Sokakta her türlü zorluğu yaşadın gördün abi.
Peki şu anda mesela örnek gösteriyorum. Cenab-ı Allah bir hikmet verseydi ve Recep'in şu bulunduğu konuma sen bir anlık geçseydin ne düşünürdün?
Vallahi abi şimdi ilk tabii böyle bir şey yaşadık mı falan yani illaki hani bir afallarsın, anladım abi. Sokağa düştün mü falan. Zor çünkü yani. Ne olduğunu bilmiyor. Şimdi gece mesela sokaklara ilk defa çıkıyorsun, geçiyorsun buralardan. Nerede ne olduğunu bilmiyorsun abi, anladın mı? Ne yaşayacağını bilmiyorsun. Belki bir parkta kalırken abi örnek veriyorum bir saldırıya uğrayacaksın. Örnek veriyorum bir gasp olayı olacak. Ha kötü hele de havalar şimdi mesela kışa doğru giriyoruz.
Hı hı.
Bir oradan da bakmak lazım abi şimdi yani. Zor yani.
Peki Recep, Cenab-ı Allah sana bir hüküm verse ve Engin'in şu anda bulunduğu konuma gelseydin ilk yapacağın iş ne olurdu?
Yapacağım iş çalışmak. Hep çalışmak.
Başka abi ya.
Vay be Recep'im. Vallahi sizde kanka tamamen. Sokak çocuklarının yaşantısı bu yönde. Bak istersen şöyle bir gel kanka. Birlikte şöyle seninle geçelim. Recep müsaade var değil mi?
Var da abi fırındasın ya.
Tamam, sıkıntı yok. Bak burada yaşıyorlar kanka.
Aynen öyle abi. Abi Allah yardım etsin, zor yani ya. Kimse yaşamayan kimse bilmez abi. Biz şimdi bunu geliyoruz bir kez iki kez görüyoruz yani yaşamayan.
Yani burada su döküldü abi.
Aynen.
Yok sorun, sıkıntı yok.
Allah abi.
Vallahi
Diyorum ya abi biz geliyoruz buraya mesela bir kez iki kez.
Ya Kerem.
Ya bir de bazı insanlar geliyor buradan geçerken görüyor. Şimdi farklı düşünceleri ama gelip görmek lazım, anladın mı abi? Öyle düşünmekle olacak işler değil bunlar.
Peki Kerem, sana göre böyle bir yaşantıyı kabullenebilir miydin?
abi kabullenmek biraz zor olur tabii ki her insan için. Çünkü Engin'in bahsettiği gibi afallama sürecinde insan adaptasyon yani sağlaması imkansız gibi. İlk zaten o anda hani o kırılma anından bahsettik ya, o kırılma anını idrak etmek çok önemli. Onu idrak etmesi uzun sürecek. Yani yıllar sürecek belki de. Ondan sonra buna adapte olduktan sonra artık kabulleneceksin. O da çok uzun süre. Ve insanın böyle devam etmesi zor. Her yaşam için zor.
Ya.
Yani ben mesela 15 gün falan çadırda kalmıştım.
Aynen.
Çadır bir gezme süreci yaşadım. Yani çadırda dahi o saat 4, 3-4 arası hani tam hava açılmaya yakın orada bir soğuk oluyor ki yani kimse onu yaşamamışsa bilmez. O soğuk yani cidden zor.
Bir de daha kışa tam girmedik.
Yani yazda dahi öyle.
Girdik mi yani daha kötü.
Ya.
Abi Allah yardım etsin ya. Vallahi diyorum ya.
Gerçek yaşantı böyle bir şey işte.
Yaşamayan aynen öyle abi.
Yani
Yani yaşamayan bilmez. Gelip görmek lazım.
gelip yaşamak lazım.
Yaşamak lazım.
Her insan böyle bir çadır alsa bir iki üç gün yaşasa çok anlayacak da.
Düşmeyen bilmez abi. Herkes mesela konuşur abi, anladın mı?
Yani her şeyin kısıtlı olduğunu görünce.
Böyle
Ya.
konuşurlar ama işte yani zor abi ya.
Recep gel bir sana bir soru soracağım kanka. Bu soruyu yıllardır sormak istiyorum. Hani biz mesela böyle bazen denk gelirse kardeşlerimizi, abilerimizi senin yanına getiriyoruz. Böyle insanların gelip senin yaşantını görmesi mesela sende nasıl bir izlenim yaratıyor?
Normal yani. Daha iyi.
Biraz yüksek sesle kardeşim.
Normal yani. Yok. Gelip görsünler.
Peki gerçekten bir gün şöyle bir hayalin oluyor mu? Hani bir iş sahibi olayım, evleneyim, çoluğum çocuğum, yuvam olsun.
İlla ki ister insan. İlla ki düşünür.
Kader kısmet. İnşallah olur abi.
Kader kısmet. Seni seviyorum, var mı senin arzun?
Allah razı olsun.
Senin kankam söylemek istediğin?
Abi valla dediğim gibi yani Allah yardımcıları olsun abi. Zor yani bu yaşam. İnşallah yani bir gün ellerinden biri tutar, anladım abi yani. Kendilerine daha iyi bir hayat kurabilirler. İşleri güçleri olur abi. Bunu diliyorum abi yani.
Allah razı olsun kankam.
Allah yardımcıları olsun.
Kerem?
Yani açıkçası Allah'ın açamayacağı kapı olmadığı gibi her şey de mümkün.
Hı hı.
Herkes yani gönlündekini yaşasın. Ben öyle diyeyim.
Allah razı olsun kankam.
Kısaca.
Sizleri seviyorum.
Hepimizden.
Eyvallah abi.
Recocan, I love you too. <laughs>
Hayırlı akşamlar abi.
Allah'a emanet, görüşürüz.